Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için harika bir zeytinyağlı hazırlayacağım. Hem lezzeti hem de sunumu mükemmel olacak. Siz de bunu sevdiklerinizle hazırlayabileceksiniz. Pratik bir lezzet. Orkide sızma zeytinyağı kullanarak yapacağım bu güzel lezzetimi. Hemen yapmaya başlayalım. Önce malzemeler. İlk önce kerevizimi ayıtlayarak başlamak istiyorum. Kabuklarını soyuyoruz. Suyumu hazırladım. İçerisine bir miktar limon koyacağım ki kararmasın diye bu hazırlayacağımız ürünler. Şimdi bu şekilde kenarlarından yavaş yavaş bıçağımı hareket ettirerek kabuklarını aldım. Bir parça limon sıkalım suyumuzun içerisine. Ortadan ikiye kesiyorum kerevizimi. Şimdi düzeltmelerimizi yapalım. Kaşığınızın yardımıyla içini bu şekilde oyabilirsiniz. Küçük kaşık kullanabilirsiniz. Şimdi sırada ayva var. Ayvayı da yine aynı şekilde soyacağım. Ortadan ikiye keselim bu şekilde. Ayva çok lezzetli bir ve lifli bir meyve. Zeytinyağlılarda da kullanabilirsiniz. Saray mutfağında ana yemeklerde bile kullanılmış bir meyve. Tam mevsimi şu anda. Yemeklerde bile kullanmak mümkün. Biz bugün zeytinyağlı yaparken kullanacağız. Finalinde sizi biraz şaşırtabilirim. Sunum şekli itibariyle. Şimdi önce kabuklarımızı alalım. Bunu da yine aynı şekilde kararmaması için limonlu suyun içerisine alacağım. İç çekirdekli olan kısımlarını da alıyorum. Bu arada bu çekirdekli olan kısımları aldıktan sonra malum önümüz kış. Kışın boğaz enfeksiyonları çok fazla olmakta biliyorsunuz. Kaynatacağınız ıhlamurun ve baharat çayların içerisine bu ayvanın çekirdeklerini koyabilirsiniz. Hem şifadır hem de güzel bir koku ve lezzet de verir. Biraz da renk de verir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, kereviz ve ayvalarımız hazır. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerimize.
Evet, şimdi sıra geldi havuca. Havucu da bu şekilde biraz iri doğruyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi ocağımızın altını da açalım. Bir tane de patatesimiz var. Onu da soyacağım. Evet, havucumuz da hazır. Patatesimizi de soyduktan sonra onu da limonlu suyun içerisine koydum ki kararmasın diye. Tenceremi öncelikle orkide sızma zeytinyağımdan ekliyorum. Şimdi içerisine arpacık soğan ve sarımsaklarımı koyuyorum. Onun üzerine havuçlar. Güzelce karıştıralım. Zeytinyağlı yaparken sarımsak çok güzel bir lezzet veriyor. Ve aynı zamanda genellikle arpacık soğanları kullanıyorum zeytinyağlı yaparken. Şimdi de içerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Kerevizler, ayvaları ekliyorum. Ve patatesi biraz önce soymuştum ama doğramamıştık. Halka halka kalın olarak yaptıktan sonra onları da ekledim içerisine. Sıra geldi portakalımızı eklemeye. Portakalın suyunu bu şekilde ekliyorum içerisine. Ve şimdi bir miktar da normal su ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Biraz tuz. Tekrar karıştırıyorum güzelce. Şimdi bu şekilde ortalama 20 dakika pişireceğim. Arkasından da size sürpriz ve lezzetli bir sunum hazırlayacağım. Zeytinyağlı kereviz ve ayvamız güzelce pişti. Şimdi kerevizleri kenarda tutacağım. Fakat ayvalarla güzel bir iç dolgu hazırlayacağım. Bunun için biraz önce pişirmiş olduğumuz ayvalarımızı blenderın içerisine alıyorum. Havuç ve arpacık soğanları tutuyorum. Onları yine garnitür olarak kullanacağım. Bir iki parça sarımsak da atıyorum içerisine. Bu da çok güzel bir lezzet verecek. Şimdi bunun içerisine biraz da kişniş koyacağım. Taze kişniş çok güzel yakışıyor. Ve güzel bir de aroması var. Ve biraz da orkide sızma zeytinyağından ekleyeceğim. Az miktarda da lime. Biraz da tuz çekelim.
Püre haline getirdikten sonra şöyle güzelce karıştıralım. Hemen servis tabağımıza alalım. Şimdi bunun orta kısmına kerevizlerimi koyuyorum. Hemen etrafına arpacık soğanlar ve havuçlar. Şimdi de kerevizlerin orta kısımlarına bu ayvalı püremizi koyuyoruz. Yine yeşil limon. Tabağın etrafına bu şekilde koyabilirsiniz birkaç tane. Taze baharatlardan biraz alalım. Ve şimdi de son olarak Orkide Natural sızma zeytinyağından tabağıma gezdireceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi farklı sunumuyla harika bir zeytinyağlı kereviz servisi hazır. Orkide sızma zeytinyağıyla siz de çok güzel lezzetler hazırlayabilir, tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, afiyetle kalın.